Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılbaşı çiçeklerimizin özellikle kıştan çıkan ilkbahara ee, daha hazırlıklı, daha sağlıklı bir şekilde girmesi için neler yapmalıyız? Bunlar bir kış çiçeği olduğu için ee, sevgili arkadaşlar, kışın daha sağlıklı, daha diri ve daha çok çiçek açan bir cinstir yılbaşı çiçeği. Bunun için soğuk hava, soğuk bir ortam, haftada bir kere su vermek çiçeğimizin kış aylarında pıtır pıtır çiçek açmasını sağlıyor. Yılbaşı çiçeklerimle ilgili birçok videom Renkli El İşi Dünyası, yani bu kanalımda var arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız eski ve yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, kanalımda birçok yılbaşı çiçeği videosu var demiştim. Bunların içerisinde de pıtır pıtır tomurcuk vermiş, çiçek açmış yılbaşı çiçeklerimi de göreceksiniz. Ekim ayı başından itibaren yılbaşı çiçeklerim tomurcuk dökmeye başladı. Ve kış boyunca sürekli tomurcuklarını açıp çiçek açıp sonrasında e, her çiçek gibi kuruyup çiçeğini döktü ve tekrardan tomurcuklanıp tekrardan çiçek açtı. Yılbaşı çiçeklerinin farklı cinsleri olabiliyor. Mesela bu iki tanesi farklı. Bu gördüğünüz yılbaşı çiçeği daha erken açıyor, e, sonbaharda. Fakat bu cins yılbaşı çiçeği ise e, bazen açması Ocak Şubat'ı bulabiliyor arkadaşlar. Ama mutlaka kış ayında soğukta çiçek açıyor. Şimdi ilkbahardayız. Önümüz yaz. Havalar ısınmaya başladı. Yılbaşı çiçeklerinin soğuk sevdiğini hepimiz biliyoruz. Bunun için çiçeğimizi yazın nerede ve nasıl bir şekilde korumalıyız? Yine aynı canlılığını, aynı e, büyümesini, yeşilliğini e, aynı şekilde nasıl sağlayabiliriz? Kısaca sizlere bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. E, kesinlikle yılbaşı çiçeklerinin güneşte kalmasını önermiyorum. Eğer balkonunuz açık balkon ise direkt çiçeğimizin yapraklarına, dallarına güneş e, direkt temas ediyorsa bu çiçeğinize zarar verir. Bunun için çiçeğinizi yine soğuk evin içerisinde ya da kapalı balkonunuzda soğuk bir e, serin bir ortam e, oluşturunuz. Böylelikle e, güneş direkt üstüne gelmediği için, direkt güneşe maruz kalmadığı için çiçeğiniz aynı sağlık, sağlıkla, aynı verimlilikle büyümeye devam eder. Yani evin içerisinde ya da kapalı balkonda ışık, dışarıdan ışık gelecek, aydınlık bir ortam olacak. Fakat direkt güneş e, Çiçeğe yansımayacak. Haftada bir kere su verelim. Şimdi kışın haftada bir kere su veriyoruz. Yazın ise e, oturduğunuz iklime göre, yani oturduğunuz e, iklimde havalar nasıl olur mesela. Mesela bir Antalya'da oturuyorsunuz diyelim. E, çok aşırı sıcaklıklar var ise bu yazın haftada bunu iki kere su vermeye e, verebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Çok aşırı sıcaklarda haftada iki kere su verebilirsiniz. Normalde çok suyu sevmezler biliyorsunuz ki. E, sadece haftada bir kere kışın sulama yapıyorum. Bu bir pazartesiden başlıyorum. Diğer pazartesiye kadar çiçeğimizi bu su yetiyor arkadaşlar. E, çok aşırı sıcaklarda da iki kere verebiliriz. Az önce de söylediğim gibi. Gelelim vitaminlere. Şimdi yılbaşı çiçeklerimizin yapraklarında buruşmalar, solgunluk var ise ya da dallarındaki yapraklarını döküyorsa, tomurcuk yapıp açmadan döküyorsa bu çiçeğimizin vitamine ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Yani sağlıklı bir çiçek çiçeğini dökmez. Bu vereceğimiz vitaminler, sizlere birazdan önereceğim vitaminler hem çiçeğimizin sağlıklı bir şekilde büyümesine hem de gördüğünüz gibi bir tanecik dalda yaprakta birçok yaprak ve dal çıkarmasını sağlayacak. Çiçeğin gelişimini hızlı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde devam ettirecek vitaminler var arkadaşlar. Çok basit gibi duran vitaminler fakat bunlar çiçeklere çok iyi geliyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mutlaka yılbaşı çiçekleri başta olmak üzere evdeki tüm çiçeklerin saksısında en az iki tane şöyle sağlı sollu toprağa gömmeniz gereken bir nesne. Yani bir çivi, bir vida, pas yapabilecek herhangi bir demir parçası. Şöyle iki tane sağlı sollu toprağa gömdüğümüz zaman bu çiçeğimizin bu şekilde gömelim arkadaşlar. Üzerine de biraz toprağını getirelim. Bu çiçeğimize nasıl bizlerin e, vitamine, demire ihtiyacı var ise çiçeklerimiz de canlı olduğu için bunların da demire, vitamine ihtiyacı var arkadaşlar. Bunu iki, iki taraflı gömdüğünüz zaman üzerine de suyunu verin. O zaten suyla beraber zamanla paslanacak. Bilir misiniz bilmem. Eskiden e, eskiler, eskilerde mesela benim babaannemlerde, anneannemlerde çok çiçek olurdu. Ve bunlar hep böyle teneke e, kutularda, teneke yağ bidon e, kutularında, salça kutularında oluyordu. Ve de çok da güzel e, çiçekler oluyordu arkadaşlar. Biz şimdi bunu plastik gördüğünüz gibi saksılara ekiyoruz artık çiçekleri. Fakat bu iki tane sağlı sollu çiviyi ya da vidayı her neyse pas yapacak nesneyi gömdüğümüz zaman yine o demir vitaminini çiçeklerimiz alacak. Köküne yansıyacak. Bu da yapraklarına ve e, gelişimine daha verimli olacak. Ayrıca e, yine çay diyeceğim arkadaşlar. Çayı biliyorsunuz. Çay da bu aylarda ve aslında yaz kış haftada bir kere mutlaka çiçeklerin toprağına verilmesi gereken bir vitamin arkadaşlar. Çayın üstte kalan demi ya da çayın posası hiç fark etmez. Bu şekilde on beş günde bir, haftada bir saksıya dökerseniz çiçeğiniz kışın zaten soğuğu sevdiği için gayet güzel, verimli gidiyor. Yazın da aynı şekilde bu şey, e, bunu verdiğiniz zaman böyle verimli bir şekilde büyümeye devam edecek. Yani yazın çiçeğiniz solup ölmeyecek, kurumayacak sevgili arkadaşlarım. Evet, bugün yılbaşı çiçeklerimizin böyle ilkbaharda neler yapılması gerektiğini kısaca anlatmak için bir video hazırladım. Sizler de bana yorumlarda istediğinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben de sizlere video ile cevap veririm. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kanalıma e, dediğim gibi ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız daha mutlu olurum.